Savcı, Narin'in kayıp ihbarının dokuz saat sonra verilmesine izahı yok diyerek dikkat çekti. Baba Arif Güran'ın kızının kaybını köylülerden öğrenme şeklinin toplumsal gerçekliğe aykırı olduğunu vurguladı.
Size niye haber vermemişler abi?
Yolda olduğum için.
Amca Salim Güran'a yönelik suçlamanın gerekçeleri suçu Nevzat'a yıkma planı olduğu, aileyi yönlendirmesi, sildiği mesajları açıklayamaması, aracından çıkan Narin'e ait D N A izleri ve cinayet günü Nevzat Bahtiyar'la birlikte olduğunu ortaya koyan H T S ile baz çalışmaları oldu.
Eğer bunu kaybetmezsen ailemin başına ne geleceğini biliyorsun.
Savcı abi Enes Güran ise kolundaki izler ve gözündeki morluğun yanı sıra cezaevinden yaptığı çarpıcı görüşmelere dikkat çekti.
Abi babama söyle söyle avukatı gönderirse göndersin, göndermişse o biliyor vallahi, artık beni ilgilendirmiyor.
Bu ifadelerin tehditvari olduğunu söyledi savcı. Enes'in mahkemedeki korku ve endişeli tavrına dikkat çekti. Aile fertlerinin ifadelerindeki Enes uyuyordu beyanına da özellikle yer verdi. Bu ifadelerde Enes'in korunma maksadı olduğuna işaret etti.
Ne olur beni kızıma göstermeyin, kızım biliyor, dayanamıyor.